Penaltı kararı. Emre Belözoğlu sarı kart görüyor. Portekiz penaltı kullanacak. Emre sarı kart gördü. Bir anda tersine döndü oyun.
Şu penaltıyı bir görelim de ondan sonra.
Penaltı pozisyonunun değişik açılardan ekrana gelişi.
Mesela ceza sahası içerisinde asla kayarak müdahale etmemeliyiz. Yani futbolun çok önemli faktörlerinden biri.
Ronaldo topun gerisinde. Haydi Volkan. Haydi Volkan. Sevilla maçını hatırla. Ronaldo topun gerisinde. Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo Volkan! Volkan harikası Volkan! Süpersin Volkan! Mükemmelsin Volkan! Harikasın Volkan! Penaltıyı çıkardı Volkan! Ronaldo'nun penaltısını kurtardı Volkan! Kart gördü. İşte penaltıyı kurtardığı an Volkan'ın.